Cehennemde şeytana azap. Sual: Ateşten yaratılan şeytan cehennemde azap görebilir mi? Cevap: Haşa, Allah şeytana azap vermekten aciz midir? Kitaplarda bildiriliyor ki, cehennemin bir bölümüne zemherir denir. Yani soğuk cehennemdir. Soğukluğu pek şiddetlidir. Bir an dayanılmaz. İmansızlara bir soğuk bir sıcak, sonra soğuk, sonra sıcak cehenneme atılarak şiddetli azap yapılacaktır. Cehennemde soğuk zemherir azaplarının bulunduğu İmam-ı Gazali Hazretlerinin Kimya-i Saadet ve başka kitaplarında da bildirilmektedir. İlk insan topraktan yaratıldı. Diğer insanların bedenleri toprak maddelerinden meydana geldi. Fakat insan et ve kemiktir, toprak değildir. Cin de böyledir. Ateş ve havadan meydana gelmişse de ateş ve hava değildir. Şeytan da ateş ve havadan yaratılmışsa da ateş ve hava değildir. Allahü Teala'nın kudreti sonsuzdur, aciz değildir. Şeytana soğuk cehennemde de, sıcak cehennemde de azap eder. Demir testere demiri kestiği gibi, ateş de ateşi yakar. Allahü Teala için hiçbir güçlük yoktur. Cehennem ateşi o kadar şiddetlidir ki, dünyaya bir kıvılcım gelse her şeyi yakıp kül eder. Bugün fen ilmine vakıf olanlar, cisimlerin elementlerden meydana geldiğini bilir. Mesela yanıcı hidrojen gazıyla yakıcı oksijen gazının terkibiyle su meydana gelmektedir. Su ise kendini meydana getiren oksijen ve hidrojene hiç benzememektedir. İnsan topraktan, cin ve şeytan da ateş ve havadan yaratıldığı halde yaratılış maddelerine benzemez. Kısacası Allahü Teala zalimlerin cezasını vermekten aciz değildir. Soğukla cezalandırdığı gibi ateşle veya başka bir şeyle de cezalandırır. Cehennemde azap sadece ateşle değildir. Çeşitli azap şekilleri vardır.